Yıl boyunca iki derece civarındadır. Bir sonraki varış noktanız İskoçya. Hadi gaydalar çalmaya başlasın. İki ada arasındaki dar bir boğaz olan Currachan Körfezi'nde dalarsanız devasa su altı kayalarıyla derin çukurlar görürsünüz. Bu kayalar ve çukurlar gezegenimizdeki hiç durmaksızın devam eden üçüncü en büyük girdabı yani Currachan Maelstrom oluştururlar. Burada su boğaz boyunca inanılmaz yüksek bir hızda hareket eder. Su altındaki kayalara çarpar ve burası içi kaynar suyla dolu bir tencere gibi görünür. Bu süreçte ortaya çıkan dalgalar bazen beş metre yüksekliğe ulaşır ve siz daha on beş kilometre öteden gürleyen girdabın sesini duyabilirsiniz. Currachan Maelstrom'un yüzyıllar boyunca sayısız denizciyi sulara gömdüğüne inanılıyor. Buna göre zavallı denizciler bu dehşet verici doğa olayına hazırlıksız yakalanmışlar ve göz açıp kapayıncaya kadar kendilerini suyun dibinde bulmuşlar. Bu kadar gayda yeter sanırım. Yaşadığınız maceralar gittikçe vahşi bir hal alıyor. Şimdi Antarktika'ya gidiyorsunuz. Orada Güney Okyanusu'nda Ross Denizi buz sahanlığını bulacaksınız. Altında Kuzey Denizi'ndeki kadar su bulunan bu buzul kabaca İspanya'nın yüz ölçümüne eşit. Bir keresinde bilim insanları bu devasa buz parçasını dibine kadar deldiler. Ve bu son derece uç koşullarda hayatın varlığına şahit olunca son derece şaşırdılar. Araştırmacılar burada daha önce bilinmeyen onlarca gizemli türe rastladı. En akıl almaz olanları ise baş aşağı yüzen balıklarla buz gibi soğuk sularda baş aşağı asılı duran deniz anemonlarıydı. Şimdi umarım kötü şöhrete sahip tuhaf yerler gözünüzü korkutmaz. Wow! Hay Allah, yapacak bir şey yok. Şu anda Bermuda Şeytan Üçgeni'ni ziyaret etmek üzeresiniz. Burası Bermuda, Florida ve Porto Rico arasında uçakların ve gemilerin bir anda ortadan kaybolduğu bir bölgedir. Bermuda ilk kez bin dokuz yüz kırk beş yılında herkesin merakını uyandıran bir yer haline geldi. Burada eğitim sırasında beş Amerikan donanma uçağı kaybolmuştu. Telsiz bağlantısı kesilmeden önce uçuş lideri "Beyaz bir suyun içine giriyoruz, hiçbir şey doğru görünmüyor" demişti. Ondan sonra içinde on dört kişinin uçtuğu uçaklar kayboldu. Daha korkutucu olansa on üç kişinin bulunduğu bir kurtarma uçağının hiç geri dönmemesiydi. Bazı insanlar efsanevi Atlantis'in bu üçgenin dibinde olduğuna inanıyorlar. Orada yaşayanların gemileri batırmak ve uçakları düşürmek için dünya dışı teknolojileri kullandığını iddia ediyorlar. Diğerleri ise manyetik anomaliler gibi nadir ve henüz keşfedilmemiş doğa olaylarını ya da devasa yanıcı metan gazı kabarcıklarını suçluyor. İşte yine başlıyoruz. Buna göre eğer bir şimşek bir gemi ya da uçağın yakınında dev bir metan kabarcığını ateşe vermişse bu muhtemelen onların geride hiçbir iz bırakmadan batmalarına neden olur. Tabii kokusu dışında. Ancak metan dünyanın her yerinde bulunur ve hiç bu tip olaylara sebep olmaz. Bazı uzmanlar açıklanacak bir gizem olup olmadığından bile emin değiller. Onlara göre bu bölgede çok sayıda deniz ve hava trafiği olduğu için diğer herhangi bir yerden daha fazla gemi ve uçağın batması şaşırtıcı olmamalıdır.
Toyama Koyu. Japonya'daki Toyama Koyu'nun kıyısında yürürken şansınız yaver giderse gizemli neon mavi ışığı görebilirsiniz. Bu suyun altından gelir ve gece denizi aydınlatır.
Böyle bir şeyi görebileceğiniz pek fazla yer yoktur. Bu nefes kesen gösteriyi düzenleyen ateş böceği mürekkep balığıdır. Bu canlı yüzeyin iki yüz metreden daha derininde yaşar. Fakat ilkbaharda kıyıya yakın yerlerde toplanırlar. Bazen dalgalar onları kıyıya vurur. Bu hayvanlar aslında kamufle olmak için ışık yayar ve bu saklanmalarına ve korunmalarına yardımcı olur. Mürekkep balığı gün içinde derine gider. Gece kıyının yakınında partiye geri dönerler. Ürettikleri ışık karanlıkta kitap okuyabileceğiniz kadar canlı değildir ama yine de oldukça etkileyicidir. Fly Geyseri, Nevada, A B D. Bir uzay roketinde olduğunuzu düşünün. Bir noktada bilinmeyen bir gezegenin atmosferine girdiğinizi fark ediyorsunuz. Orada olduğunu fark etmemiştiniz bile. Gezegenin yer çekimi roketinizi aşağı çekmeye başlıyor. Bir süre sonra roketiniz yüzeye çarparak iniyor. Neyse ki uzay geminiz bundan etkilenmeyecek kadar sağlam. Uzay giysinizi giyip dışarı doğru emekliyorsunuz. Tam önünüzde daha önce hiç görmediğiniz bir şey var. Muhteşem bir doğa, inanılmaz renkler ve tuhaf dağa benzeyen bir şey. Birdenbire kaynar su fışkırtmaya başlıyor. Kafanızı sallıyorsunuz. Ah şu çılgın hayal gücünüz. Aslında Nevada'dasınız. Fly Ranch geyserini arıyorsunuz. Hayal kırıklığına uğramayın. Hayal gücünüz kadar olmasa da harika. Geyser bin dokuz yüz altmışlı yıllarda jeotermal bir enerji şirketi yerde bir delik açtığında ortaya çıktı. Bu delik sayesinde yer altındaki su dışarı çıktı. Peki Yellowstone Milli Parkı'nda görebileceğiniz renklere benzer bu renklere ne mi demeli? Onlar yosunların eseridir. Yellowstone'dan bahsetmişken burası da başka bir gezegenden getirilmiş gibi görünen yerlerden biridir. Delaware ve Rhode Island eyaletlerinin toplamından daha büyük bir alanda on binden fazla hidrotermal yapı, beş yüz geyser ve inanılmaz şelaleler vardır. Vatnajökull Buzulu, İzlanda. Gezegenimizde dünya dışı harikalar ararken İzlanda'ya uğramayı unutmayın. Burada Avrupa'nın en büyük buzulunu görebilirsiniz. Bazı yerlerde buzulun kalınlığı dokuz yüz on beş metreden fazla olabilir. Vatnajökull'da keşfedilmeye hazır otuz örtülü buzul vardır. Bunlar bir zamanlar buzun tepesinden akmış, vadi sınırları içinde sıkışmış buz kanallarıdır. İzlanda'nın ünlü buz mağaralarına gelince bunlar erimiş suyun yüzeye çıkmaya çalışan bir buzuldan geçmesi sonucunda oluşurlar. Bu genellikle yaz mevsiminde sıcaklığın daha yüksek olduğu ve su akışının daha çalkantılı olduğu zamanda meydana gelir. Sıcaklıklar düştüğünde su donar, mağaralar böyle şekillenir.
Dikkatli bakın, burası bir futbol sahasının yarısından daha küçük. Manhattan şehir bloğunun beşte biri kadar ve burada yüzden fazla insan yaşıyor. Uzaktan bakıldığında Migingo adası Victoria Gölü üzerinde bulunan ıssız kayalar topluluğu gibi görünüyor. Fakat biraz daha yakınlaştığınızda gri rengin sahibinin kayalar değil çatılar olduğunu fark ediyorsunuz. iki bin metrekarelik bu toprak parçasında yüz otuz bir insan yaşıyor. Kulağa çok fazla gelmiyor değil mi? Ne de olsa orta boyutlu bir sinema salonuna sığabilecek kadar azlar. Fakat yoğunluk açısından bakacak olursanız dünyanın en yoğun nüfuslu şehri olan Hindistan'ın Bombay kentini ikiye katlıyor. Adanın büyük çoğunluğu kayalarla çevrili. Burada büyüyen neredeyse hiç sebze ve meyve yok. Sadece adanın küçük bir bölümünde büyüyen çimler ve birkaç ufak ağaç var. Hatta tarıma ihtiyaçları da yok. Çünkü bu adanın geçim kaynağı balıkçılık. Yerel halk Nil levreği yakalayıp satarak bir servet kazanıyor. Ödemenizi kilogram karşılığı alıyorsanız iki metre uzunluğunda ve yüz kilogram ağırlığındaki bir balık altın kadar değerlidir. Hatta buradaki insanlar anakarada yaşayanlardan üç kat daha fazla para kazanmaktadır. Harcanacak para olduğu için de ada üzerinde birçok iş yeri kurulmuş durumda. Bu dükkanlar gıdadan balıkçılık malzemelerine kadar ihtiyacınız olan tüm şeyleri satıyorlar. Fakat insanların kazançlarının çoğu burada bulunan kafeler, zar oyunları, havuzlar ve oteller gibi sınırlı eğlencelere gidiyor. Adada bir hastane ya da okul yok ama iki tane kuaför ve iki tane de terzi dükkanı bulunuyor. Özellikle ana caddedeki binaların çoğu çelik levhalardan inşa edilmiş. Sokak aralarındaysa birçok derme çatma barakaya rastlayabiliyorsunuz. Adanın tek dayanıklı olan ve tuğladan inşa edilen binasının içinde ise tekne motorları bulunuyor. Buradaki en ciddi sorunlardan biri neredeyse her gece yağan sağanak yağmurlar. Eski ve kötü ekipmanlara sahip tekneler için de bu pek iyi bir haber değil. Yaklaşık yirmi yıl önce ada tamamen ıssızdı. Fakat iki bin onlarda bu küçük yerin nüfusu yüz otuz gibi kritik bir sayıya ulaştı. Kelimenin tam anlamıyla adada ev yapacak yer kalmamıştı. Yine de elimizde resmi sayılar bulunmuyor. Hatta bazı kaynaklara göre adanın nüfusu iki bin dokuz yılında beş yüz kişiydi. Bolivya'daki Kuzey Yungas yolu dünyanın en güzel ve en tehlikeli yollarından biri. Yemyeşil Bolivya ormanlarına ve uzaktaki sisli dağlara yukarıdan bakarak akıllara durgunluk veren bir yükseklikte uçurumun kenarındaki patika boyunca bisiklet sürdüğünüzü hayal edin. Ne manzara ama! Ancak bir kısmı tamamen toz toprak üç metre genişliğinde bir yolda ilerlediğinizi anladığınız anda tüyleriniz diken diken olabilir ki bunun iyi bir sebebi var. Bu dolambaçlı dağ tırmanışında her yıl iki yüzden fazla insan aşağı yuvarlanarak ölüyor ve herhangi bir korkuluğun olmaması da durumu iyice kötü hale getiriyor.
Ancak daha çok yürümekten hoşlanan biriyseniz Pakistan'daki Husayni Köprüsü'nü tercih edebilirsiniz. Bu köprü resmi olarak dünyanın en tehlikeli asma köprüsü olarak biliniyor. Ancak bu köprü tehlikeli olduğu bilinen tek köprü değil. Borit Gölü'nün üzerinde adım atacağınız birçok tahtası eksik ve rüzgarda uğursuzca gıcırdayan bu uzun köprü, üstünden geçenleri çok endişelendiren yapısıyla bir yandan diğer yana uzanıyor. Yine de yakından da görüldüğü kadarıyla eski ve kırık dökük bu köprü çığlıklar eşliğinde düşerek sonunuzu getirecekmiş gibi bir izlenim uyandırsa da bu yer önemli bir turistik cazibe merkezi haline gelmiş. Yalnız köprüden geçerken en azından alttaki gölün Tanzanya'daki Natron Gölü olmadığına şükredebilirsiniz. Eğer herhangi bir yerde suya düşerseniz hayatta kalma şansınız vardır. Ancak Natron Gölü'nün sularına düşerseniz bu geçerli olmayabilir. Buradaki suyun on buçuk olan pH seviyesi insan derisini eritiyor. Çünkü su dediğiniz bu şey daha çok alkali bir çorba gibi. Neredeyse hiçbir yaratık burada yaşamak istemediği için bu yerin bu kadar huzurlu olmasına şaşmamalı. Yine de birkaç mevsimde bir flamingo sürüleri üremek için Natron Gölü'ne geliyorlar ve o dönemde göl beyaz pembe bir cennete dönüşüyor. Ama Etiyopya'daki Danakil çöküntüsü için bunu söylemek imkansız. Başka dünyalara aitmiş gibi gözüken güzel manzarasına rağmen burası belki de dünyadaki en ıssız yer. Buradaki sarı, turuncu ve yeşil tepecikler tuz, kükürt ve demirden oluşuyor ve gezegenimizin başka hiçbir yerinde görülmeyen manzaralara sahne oluyor. Ancak sıcaklık ve toksik minerallerin birleşimi burayı kesinlikle yaşanmaz kılıyor. Buraya gelen araştırmacılar bu vadide mikroskobik yaşama dair izlere bile rastlamamışlar. Gerçekten burası bir başka gezegen gibi. Çok güzel ve son derece ıssız. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü buna ihtiyacınız olacak. Suyun altına iniyoruz. İsmi Kaptan Obvious tarafından verilen büyük mavi çukura dikkatle bakın. Çünkü burası gezegenimizdeki en güzel yerlerden biri. Belize kıyılarında bulunan bu dev obruk, özellikle dalgıçlar arasında popüler olan devasa bir turistik cazibe merkezi. Aslında burası büyük bir mağara sistemi ve ne kadar derine dalarsanız çukurun o kadar tuhaflaşıp güzelleştiği söyleniyor. Ancak dikkatli olun. Burası köpek balıkları için de popüler bir yer ve burada hem boğa hem de çekiç kafalı türler birden fazla kez görülmüş. Burada elinize bir havlu alın ve mangal yapmak için hazırlanın. Darvaza gaz krateri sizi bekliyor. Yine büyük bir çukur. Bu sefer yerin içinde ve sürekli yanıyor. elli yılı aşkın bir süre önce jeologlar bu noktayı Orta Asya'da bulunan Türkmenistan'da buldular ve biraz paniğe kapıldılar. Yerin altında oldukça yanıcı bir gaz olan metan gazının devasa bir yatağı bulunuyordu. Gazın havaya karışmasını önlemek için çukuru ateşe verdiler ve o zamandan beri çukur yanmaya devam ediyor. altmış metreden fazla genişlikte ve otuz metre derinliğindeki çukurun içindeki gazın ne zaman tükeneceğine dairse kimsenin fikri yok.
Angel Şelalesi adındaki bu yer için fazla bir şey söylemeye gerek yok. Burası gerçekten cenneti andırıyor. Bu şelale dünyanın en yüksek ve suyu hiç kesintiye uğramadan akan şelalesi. Niagara Şelalesi'nden bile kat kat yüksek. Şelalenin suyu yüksekten kademeli olarak dökülüyor ve çoğu daha aşağı dökülürken buharlaşıyor. Bu da sanki havada harika bulutlar uçuşuyormuş gibi görünmesine sebep oluyor. Göz kamaştıran parıltılar hoşunuza gidiyorsa Meksika'daki dev kristal mağarayı ziyaret edebilirsiniz. Yalnız bunu sadece profesyoneller eşliğinde yapabilirsiniz. Ancak buna rağmen burası kesinlikle ziyaret etmeye değen bir yer. Çünkü hayatınızda büyük olasılıkla vücudunuzun iki katı boyutunda bir kristal hiç görmemişsinizdir. Fas'ta her yerinde çoğunlukla gök mavisi rengin kullanıldığı Chefchaouen adında bir kasaba var. Bu mavi ne Akdeniz mavisi, ne peygamber çiçeği mavisi, ne de turkuaz tonlarında. Bu kasabadaki çoğu ev şimdiye kadar görmüş olabileceğiniz en güzel maviyle boyanmış durumda. Yalnız burası kolay erişilebilir bir yer olmayan Rif Dağları'nda bulunuyor. Gök mavisi rengindeki diğer bir yerse muhtemelen biraz daha kolay erişilebilir konumuyla Santorini. Buradaki evlerin rengi beyaz ancak neredeyse hepsinin çatısı mavinin capcanlı bir tonuyla boyalı. Evlerin renginin beyaz olması hem ısıyı yansıtmayı hem de Instagram'a yükleyeceğiniz fotoğrafların güzel çıkmasını sağlıyor. Slovenya'ya giderseniz dünyanın en muhteşem noktalarından biri olan Bled Gölü'nü ziyaret etmeyi unutmayın. Gölün rengi tam olarak zümrüt tonunda ve hayır, photoshoplanmış falan değil. Gölün tam ortasında uçurum gibi görünen bir ada bulunuyor. Ayrıca adada bir kale ile birkaç da ev var. Buraya yaptığınız geziyi daha da tatlandırmak için tarifi bir sır olan Bled kremalı pastayı deneyebilirsiniz. Kanada'daki Moren Gölü'nün fotoğrafını ilk gördüğünüzde bunun muhtemelen profesyonel biri tarafından Photoshop'la oluşturulduğuna ya da bir ressam tarafından yapıldığına inanırsınız. Ancak mavinin sayısız tonlarını bir araya getiren ve oradan hiç ayrılmak istememenize neden olan bu göl tamamen gerçektir. Myanmar'da bulunan Bagan isimli bu gizemli yer, burasının gerçekten de masalsı bir yer olduğunu düşündüren her şeye sahip. Burada bisiklete binerek egzotik bitki örtüsünün, tepesi sisli dağ manzarasının ve sayısız tapınağın tadını çıkarabilir veya bir balon gezintisiyle bu güzelliklerin hepsine gökyüzünden tanık olabilirsiniz. Filipinler'de görülecek çok şey var. Ancak buradaki plajlar gerçekten de çok özel yerler. Eğer olur da bir gün burayı ziyaret ederseniz aklınızda olsun. El Nido güzergahındaki gizli plaj, yalnızlığın tadını çıkarmak için mükemmel bir yer. Bu plaj, kireç taşından oluşan koylarıyla teknelerden ve istenmeyen hava şartlarından korunaklı bir konumda bulunuyor.
İtalya'nın Liguria bölgesinde asla unutamayacağınız birbirinden güzel onlarca plaj var. Porto Venere'deki Şairler Körfezi de bunlardan biri. Bu plaj bir uçurumun hemen dibinde yer alıyor. Ayrıca burada içinde yüzebileceğiniz su altı mağaraları da bulunuyor. Buraya Şairler Körfezi denmesinin sebebi ise efsaneye göre Byron'ın ilham perisini bulmak için, ki bulmuş zaten, buradaki körfez boyunca yüzmesi.
Pasifik Okyanusu'nun uçsuz bucaksız sularına bakıyorsunuz ve en uçta Japonya'nın uzak kıyılarını görebiliyorsunuz. bin yedi yüz seksen beş yılının o günü küçük Agoshima kasabasının volkan patlamasını gördüğü en son gündü. Burası Japonya yakınlarında okyanusta bulunan aktif bir yanardağın üzerine kurulmuştu. Günümüzde de insanlar hala orada yaşıyor. Cennet gibi görünen adaya helikopterle ve gemiyle gidebiliyorsunuz. Burası bol bol turist çeken bir ada. Kimse kesin olarak bilmiyor ama görünüşe göre volkanik adaya ilk yerleşim on yedinci yüzyılın başlarında olmuş. Volkanın üzerindeki toprak faydalı besin öğeleri açısından zengin olduğu için ada yalnızca balıkçılığa değil, tarıma da uygun bir yer. Yanardağ sayesinde kaplıcalara da sahip. İnsanlar yemeklerini sıcak buhar veren özel ocaklarda pişiriyor. Ada çok büyük olmasa da sakinleri güçlü rüzgar ve yağmur yüzünden arabayla dolaşmayı tercih ediyor. Lakin yanardağ hala aktif ve yine ne zaman uyanacağını kimse bilmiyor. Meteoroloji uzmanları sismik aktiviteyi takip ediyor ve bir sorun çıkması durumunda adanın tahliyesini planlıyor. Şimdi de kendimizi yakınlardaki büyük bir Japon adası olan Shikoku'da buluyoruz. Küçük Nagoro köyünü keşfetmenin zamanı geldi. Buraya yaklaştıkça her şeyin gayet sıradan olduğunu görüyorsunuz. Küçük evler, dükkanlar, bir kütüphane, banklarda oturan insanlar. Fakat içinizden bir his bir şeylerin yolunda olmadığını söylüyor. Bir dükkana girip yiyecek bir şeyler almaya karar veriyorsunuz. Arabadan çıkıyorsunuz ve uzakta insanların silüetlerini görüyorsunuz. Onlara el sallayıp merhaba diyorsunuz. Öylece dikilip kımıldamadan size bakıyorlar. Bu sizi ürkütüyor ve oradan bir an önce ayrılmak istiyorsunuz. Dükkana giriyorsunuz ve tezgahın ardında büyük insan oyuncakları görüyorsunuz. Ten yerine beyaz kumaş, göz yerine de siyah düğmelerden yapılmışlar. Bu köydeki hemen hemen herkes oyuncak bebek. Sıradan insanlar da yaşıyor ama çok az sayıda. Her şey buranın yerlisi olan bir kadının bir gün köye dönüp çok az kişinin kaldığını görmesiyle başladı. Bir zamanlar Nagoro'da yaklaşık üç yüz kişi yaşıyordu. Artık sadece kırk kadar insan kaldı.
Kadın nüfusu arttırmak için iğne ve ipliği kullanarak yeni insanlar yaratmaya karar verdi. Oyuncak bebeklerin sayısı ise her yıl artmaya devam ediyor. Okul sırasında evlerin verandalarında, yerel kütüphanelerde oturuyorlar ve köprülerde balık tutarken görülebiliyorlar. Şahsen burayı hiç duymamış olan birisinin ilk tepkisini görmeyi çok isterdim. Sıradaki durağımızsa Amerika'da, Pensilvanya'daki küçük Centralia kasabasındayız. Burası ölü gibi görünüyor. Ağaçlar çıplak ve bitki örtüsü, hayvanlar ya da insanlar yok. Bütün binalar ve evler de boş. Ancak dünyanın dört bir yanında bulunan diğer terk edilmiş şehirlerin aksine buranın özel bir yanı var. Neredeyse bütün yollar bozulmuş ve üstlerine çakıl taşları dökülmüş. Taşların altından da buram buram ağır bir duman çıkıyor. Bu kasaba elli yıldan uzun süredir yanıyor. Centralia bir zamanlar bir maden kasabasıydı. Burada dükkanlarla kafeler vardı ve insanlar mutlu mesut yaşıyorlardı. Madenlerden kömür çıkarılıyordu. Sonra biri terk edildi ve kasaba sakinleri burayı çöp toplama alanı olarak kullanmaya başladı. bin dokuz yüz altmış ikide şehir konseyi yakma yoluyla çöpten kurtulma kararı verdi. Fakat planları başarısız oldu. Çöp tutuşur tutuşmaz alevler eski madeni sardı. Yüksek karbondioksit seviyesi yüzünden de diğer madenlerin hepsinde de iş durdu. Kasaba sakinleri yangını durduramadı ve yangın kısa sürede bütün şehrin altına yayıldı. Yollar ısınmaya başladı. Toprak artık verimli değildi ve caddeler yavaş yavaş dumanla doldu. Yetkililer şehrin bütün sakinlerini tahliye etme kararı aldı ve Centralia bin dokuz yüz doksan ikide boşaltıldı.
Kaliforniya'daki Ölüm Vadisi'ndeki sıcaklığın bir noktada elli altı dereceye ulaştığı kaydedildi. Bu o kadar sıcaktır ki taşların üzerinde yumurta bile pişiremezsiniz. Birkaç saniye içinde yanar. Dallol'un aksine burası bazen misafirperverdir. Kasım ayından Şubat ayına kadar insanlar burayı ziyaret edebilir ve hatta yağmur ve kar bile yağmıştır. Sıcaklığı evinizin sıcaklığına yakın olabilir. Bu vadi aynı zamanda yüzen taşlar lakaplı bazı taşlara da ev sahipliği yapar. Bu devasa taşlar kurumuş bir gölün dibindedir ve bazen hareket ederler. Nedenini kimse bilmiyor. Birkaç yüz kilo ağırlığındadırlar ve birinin onları hareket ettirmesi mümkün değildir. Bu nedenle bu olay yıllar boyunca gizemini korudu. Bir süre sonra bilim insanları taşların nadiren belki de her üç dört yılda bir hareket ettiğini gözlemlediler. Ayrıca sadece birkaç metre hareket ettiğini fark ettiler. Bu bilgiyi kullanarak sonunda taşların buz tuttuğu zaman hareket ettiğini gördüler.
En soğuk gecelerde kurumuş gölün dibinde ince bir buz tabakası oluşmaya başlar. Sonra rüzgar gölün dibinde dakikada iki ila beş metre hızla taşları yavaşça hareket ettirir. Taşlar çok uzun mesafeler kat edemez çünkü çok nadiren buz oluşur. Gezegenimizdeki en sıcak yerden soğuk yere, yani Antarktika'daki Vostok istasyonuna gidiyoruz. Dünyada şimdiye kadar görülen en düşük sıcaklık eksi seksen dokuz derece olarak burada kaydedildi. Bu buzdolabınızdan on sekiz kat soğuktur. Sadece dondurucu olmakla da kalmaz. İstasyon üç bin beş yüz metre yükseklikte yer alır. Bu yükseklikte çok daha az oksijen vardır ve bu baş dönmesi ve solunum sorunlarına yol açabilir. Burada yaşayan insanlar kutup gecelerini yaşamak zorundadır. Bu yılda yüz yirmi günü zifiri karanlıkta geçirdikleri anlamına gelir. Tüm bu ekstrem koşullar buranın dünyadaki en tehlikeli yerlerden biri olmasına sebep oluyor.